Batuga, Tutkun nerede? Tutkun nerede dedim Batuga? Cevap versenize, Tutkun nerededir? Mecnini verip Tutkun almadınız mı?
Senin bir şeyden haberin yok tabii. Temur, Taizu tutkunu vermedi.
Temur'u elimizde tutmamız için Tutkun bize lazım dedi. Salmadı.
Siz de onu ardınızda bırakıp geldiniz. Öyle mi?
Kardeşim, bırakmadık tabii. Alpagu ile pazarlık yaparken.
Ne pazarlığından bahsedersin Batuga? Ben buraya Tutkunu almak için geldim. Ama kandaşım isyan ordusu kurmakla meşgul. Tutkun umurunda bile değil. Hancılık oynayacak ya.
Temur, düşündüğün gibi değil. Alpagu Han söz verdi. Verecek tutkunu.
Bırak.
Yeter! Kaya Tegin'i ayartmak için saraya giren bir dişi için mi kandaşını kırarsın? Aklını başına topla Temur Tegin. Batuga Tegin'e kandaşlık et. Başlayacağım sevdana da, tutkuna da.
Saltuk ne dersin sen?
Saltuk sus.
Susmayacağım Tegin'im. Bilsin gayrı yeter. Çolpan'ın tutkunu gök tahtına ortak olabilmek için saraya soktu. Kaya'yı ayartacak, çocuğunu yapacak, sonra da Kuma Hatun olarak saraya gelecekti. Ama Çin onun Kağan olmasını istemeyince seninle birlikte kaçtı.
Saltuk ne dersin sen?
Çolpan da, Tutkun da masum değiller. Bunu böyle bilesin.
Batuga, doğru mudur?
Doğru.
Atları zehirlemişler!
Kırlar olsun. Oyuna geldik. Sahte.
Alpagu Han'a Kaya Yabgu'nun atları zehirlettiğini, altınların da sahte olduğunu söyleyecek miyiz?
Sakın. Pazarlıktan ayrılırken han sözü şeref sözüdür dedi Batuga'ya. Kaya Tegin'in canını okur.
Siz ne ararsınız burada? Kaan seçmeyiz, yabgu atamayız. Toy yok, kurultay yok. Burada ne ararsınız?
Rehin alınmasın diye duyduk. Aksak Tekin tarafından.
Öyle bir şey yok.
Biz öyle duyduk.
Kim söyledi?
Kim söyledi?
Belki sarayda sana sadık olmayan birileri vardır Alpagu Han.
Sana sadık olmayan çok kişi var. on beş yıl karanlık geçitlerde yaşayınca saray hakkında çok şey öğreniyorsun.
Siz burada ne ararsınız?
Ejder yılı boyunca üst üste zayıflıklar yaşadın Alpagu Han. Pençe tarafından vuruldun. Sahte pençeyi astın. Hileyle de olsa kağanlıktan çekildin. Kurultay tarafından suçlu bulunmuş bir yabgu sarayından kaçtı.
Bunlar bana kurulmuş tuzaklardı.
Doğru. on beş yıldır eksik sandığın oğlun akıllı çıktı. Yani on yaşındaki bir çocuk da sana tuzak kurabildi Alpagu Han.
Sen ne cüretle benimle böyle konuşursun?
Töreye göre olağanüstü durumlarda kurultayın bazı yetkileri vardır. Bu da olağanüstü bir durumdur. Tirnek isteriz. Bundan sonra devletle alakalı aldığınız her kararı bize danışacaksınız.
Ben kendi kendime gök kağanı olmadım. Gök Tengri bana verdiği kutla beni kağan yaptı. Şimdi siz Gök Tengri'nin bana verdiği yetkiyi kısıtlamak mı istersiniz?
Evet isteriz.